Evet arkadaşlar, şu anda İzmir Havalimanı'na doğru yola çıktık. ScSarvin sponsorluğunda Erciyes'e kaymaya gidiyoruz derken bütün hesap bize kilitlendi. Şu anda Red Bull'lar Emre'ye girdi. Benzin Sezer'e girdi ama galiba adam iki defa çekti. 2 lira artı oradan girdi. Akşam pazarı. Şimdi yoldayız arkadaşlar.
Oğlum ben aşırı heyecanlıyım ya.
Ben de çok heyecanlıyım. Kaymayı bilmiyorum arkadaşlar.
Aşırı heyecanlıyım.
Yani yanlış anlamayın. Kaymayı biliyorum ama karda kaymayı bilmiyorum. Buna da bir...
Ben kaydırmayı öğreteceğim.
Aynen, Sezer bana özellikle kaydırmayı öğretecek. Emre de kayma konusunda uzman. Hep beraber kayacağız arkadaşlar. Hep beraber takipte kalın. Evet arkadaşlar, şu anda gerildik. Ortam çok gergin. Arabayı koyacak yer bulamıyoruz. Otoparklara full.
Oğlum nereye koyacağız? Harbiden nereye koyacağız ya?
Vallahi ben bir yere koyacağım ama yakında yani bu şekilde olmayacak yani. Genel olarak dış hatlarda çok uçuş varmış arkadaşlar. O yüzden durum böyle. Şu anda otoparkta yer arıyoruz.
Oğlum sen o kadar dedin yok İzmir'de benim tanıdığım var, yok havalimanında öyle tanıdık var, böyle tanıdık var.
Abi benim tanıdığım adam temizlikçi amına koyayım burada.
Hani baba?
Ne yapsın adam?
Niye ön kameradan çekmiyorsun?
Ne yapacağız şimdi?
He?
Ön kameradan niye çekmiyorsun?
Tuş yok mu onda?
Ne bileyim amına koyayım. iPhone 15'imiz var, kullanmayı bilmiyoruz.
Nasıl durduracağız mesela, durdurmak istesek?
Yok yok, tuş yok.
Yaklaştıracağız ha.
Görünüyor musunuz? Gel kanka. Gel kanka sen de.
Ne oluyor?
<laughs> Şu an şuranız çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Nasıl lan?
Evet arkadaşlar, şu anda CIP otoparka girmiş bulunuyoruz. Ömrüm günlüğü 1000 TL VIP.
Günlüğü 1000 TL VIP.
Yanımızda ScSarvin olunca bu işler böyle oluyor.
Nasıl çıkıyor bakayım bir?
Ömrüm boyunca metrobüse kaçak bindim.
Bu ne lan? Oha ne kadar güzel çıkıyor.
CIP'de otoparka girmek çok eğlenceli. Şu an çok cool bir şekilde takılıyorum. CIP otoparkında geziyoruz arkadaşlar şu anda. Size CIP çekiyorum nasıl olduğunu.
<laughs>
Gördüğünüz gibi. CIP'deki kuş sesleri bile farklı arkadaşlar, bakın. Evet, diyeceğiniz şey var mı?
Ben de tezkereye teslim olacağım. Baksana şuna.
Nereye askerlik? Benim bavul kalsın mı?
Isparta'ya çıktı. Erciyes'e.
Amına koyayım, şu bavulu almıyorsunuz ya. Ver kanka, eyvallah. Evet arkadaşlar, bilet konusunda ScSarvin 3 tane bilet alırsanız indirim dedi. 3 tane bilet aldık biz de.
Uçaklar ne tarafa? Düz devam edeceğiz. Tamam. Her şey güzel.
Oğlum bu çok havalı lan. Hiçbir şey çekmesen bile millet sana bakıyor amına koyayım. Portakal var da.
Oğlum havalimanında fiyatlar yüksek diye herhalde aç kalınca yersin diye aldın ha.
Yanıma aldım uçak yerim diye.
Fakirlik öyle bir şey. Kayak parası mı biriktirdin 2 ay boyunca?
Hayır.
Yemedin içmedin portakalla gezdin ha.
Evet arkadaşlar, şekil bu. Sabahtan beri ayakkabıları çıkardık çıkarttı bak altına. Ne hale geldi. Ne yapalım şimdi giyiyoruz abi.
İçeri gözüküyor abi.
Arkadaşlar <laughs> İstanbul Havalimanı'ndayız.
Yapar ihtimali.
Şu anda ekip büyüdü. Evet abi. Nasıl yolculuk?
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim ben. Nasıl yolculuk?
Çok güzel. Daha da güzel olacak, değil mi?
Aynen.
Tabii.
Biraz uyuyarak geçirdik. Evet. Sezer Bey.
Çekeceğimiz videoları hazırlıyoruz. Bir videolar çekeceğiz var ya.
Nasıl yolculuk? Nasıl yolculuk?
Yolculukta hiçbir şey anlamadım. Kafayı koydum.
Uyuduk hep.
Ondan sonra bam diye bir iniş sesi gördüm.
Evet.
Duydum, başka bir şey yok.
Kemal Bey nasıl yolculuk?
Ya yolculuk güzeldi ama sabırsızlıkla kaymayı bekliyorum.
Evet, kayacağız yani.
Ben güvene kaydıracağım bu arada.
Ananı sikim çıktı. Evet arkadaşlar, Sezer'le şu anda Kayseri'deyiz. Araç kiralamak için Necla Hanım bize yardımcı oldu. Necla Hanım teşekkür ediyoruz.
İyi tatiller, iyi seneler.
Biz irtibat hattınızı aldık. Gelmek isteyen arkadaşlar sizi yönlendireceğiz.
Teşekkür ederiz.
İndiriminiz için de teşekkür ederiz. Sezer'in bu indirimden dolayı yüzü güldü.
<laughs> Tabii canım, şimdi kahvaltı yapacağız o parayla.
Arkadaşlar şu anda kahvaltı yapmaya geldik. Eski Han'dayız. Bunun en meşhur kahvaltılarından. İzleyin mekanı. Mekan süper. Hava da güzel ama normalde hava gerçekten çok soğuktu arkadaşlar. Şu anda iyi. Evet. Yiyelim. Bas body. Abla.
Değil.
Bu ne?
Ha.
Tulum nerede?
Kendini çek kendini.
Şuradaki tulum.
Kendini çek oğlum kendini.
Tulum mu?
Abla buna tulum peyniri diyorlar ya.
Değil. Tulum değil.
Tamam kendini çek.
Değil mi?
Eşek herif seni.
Ne peyniri abla bu?
5 yıldızlı otelde yaşıyor.
Ya bu herhalde bir daha süzme peynir değil.
Bedava yemek yiyor. Süzme peynir bildin ya.
O da değil.
Yok yok. Bu tulum peyniri bak çıkacak.
Bu özel bir şey yapılan peynir de burada. Pelin Hanım gelince sorun. Pelin Hanım özel yaptırıyor.
Tamam.
Reçelleri falan da kendi yapıyor.
Neyse cevap aldık, teşekkürler.
Güzel güzel gidin inşallah.
İnşallah.
Gıttıktan çıkmış gibi.
Bu yumurtalardan birer tane mi fiyatın içerisinde dahildi?
Evet kanka evet öyle ya.
Bu biraz kötü oldu ya. Bu biraz üzdü. Emre sormakta haklıymış demek ki.
Oha çok feci sıcak lan bir. Beyler beyler nerede ya?
Abi gözlü bak. Burada hakkını vermek için gözlemenin arasında patates sarıyorsun abi.
Gözleme yemeyen adam adam mı?
Biraz da tulum peynirinden koyayım. Bu tulum peyniri abi. Kimseye bana inandıramaz bana tulum peyniri olmadığını.
Parasını çok iyi.
Bak abla gelmedi tulum peyniri dememek için buraya.
Ya zeytin desen daha çok benim keşke burada. Tuluma hakaret resmen ya. Ya kaşar olmadan ben kahvaltı edemiyorum ki. Kaşar bitti ya. Oha ekmeği mi oldu? Onlar mısın onu? Oğlum ekmeği mi oldu? Kemal al kanka.
Akşam mağazacıları kaçta çıkartalım abi ya?
Evet arkadaşlar şu anda kahvaltımızı yaptık.
Şarjımız %28, ne yapacağız?
Eski Han'da kahvaltı 10 numara, üzerine kahve. Kahve bedava.
İşbirliği. Reklam almışımdır.
O dudağını bir daha yapsana kanka, dudağını.
Yanmasın, yanmasın. Evet arkadaşlar şu anda kayak takımı kiralamaya geldik. Sezer sahibinin eşliğinde. Evet Sezer, ne kiralayacağız?
Çantalarını al.
Her şeyi kiralayacağız. Burada soyunacağız, çıkartacağız, her şeyimizi vereceğiz.
Aynen öyle.
Bak ben geçen sene bununla kaymıştım.
Güzel kayıyor mu?
Geçen sene bununla kaymıştım. Samimi söylüyorum sana.
Suat yazıyor üzerinde.
En iyisi. Artı 9 kanka.
Şu anda kayak kıyafetlerimizi almaya geldik.
Ben bunları iyi ki almışım ha.
Kemal Özçekim yapsana, soyunuyor şu an.
Kayak kıyafetlerimizi giyeceğiz. Evet arkadaşlar, canlı canlı şu anda giyinmeyi göstereceğiz size.
Soyunurken çeksene gel. Kemal çıkartıyor mu? Açıyorum perdeyi.
Kayak kıyafeti nasıl giyilir? Aç abi.
Tamam. Bunu nasıl takıyorsun?
Niye baktın?
Evet arkadaşlar, kayak kıyafeti nasıl giyilir?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ya bunu
Sıfır mont veriyorum abi.
daha yeni açtın değil mi şimdi?
Biz de bilmiyoruz.
Giyeceğim oğlum, onu niye çıkartıyorsun? Ha daha beyazla daha güzel gözükeceksin ha. Aşağılık adam ya.
Sen bana üstü bul abi o zaman, ne yapalım?
Sana güzel bir ayarlayacağım ben. Renkli olsun mu abi?
Renkli istiyor. Pembe, fuşya.
Olmadı ya. Ne olmadı? Ya farklı M varsa bakabilme şansımız var mı ya?
Fena. <laughs>
Oğlum ne olmuş?
Sezer gel fotoğraf çekelim.
Umut şuna baksana oğlum.
Bunu kime koydum buraya?
Tamam.
Şimdi şu benim. Bu iş tamam baba. Bu benim mi? Bu benim bilgisi olan var mı oğlum?
Sağ.
Tamam. Kayak botu nasıl olur? Nasıl giyilir? Nasıl giyilmesi gerekir?
Nasıl hissediyorsun abi?
Sıkı hissediyorum ya.
Yani tutuyor değil mi yanlardan?
Çok tutuyor. Buradan da ama basıyor bayağı.
Basıyor. Çıkartıyor.
Yani nasıl olması lazım?
Sezer ben bu montu normalde de giyerim lan.
Boşluk olması lazım biraz. Ayak içinde ayakkabı gibi rahat lazım da.
Ayakkabı gibi mi rahat olacak?
Hı hı. Ya ne diyorsun? Çok mu sıktı? Az mı?
İyi böyle.
Abi sıktı, şuralardan sıktı ya.
Kameraya bir daha müdahale etme sakın. Allah.
Şuralardan sıktı. Sol gel. Sol mu? Sen solcusun herhalde ya. Hadi bakalım abi.
Bu biraz daha iyi olur ona göre abi.
Bir dakika dur
Ayakta basarsan daha iyi olur abi.
Bir dakika dur, bileğimi yamuk.
Ne yapacaksın? Evde mi oturacaksın?
Bas abi.
Çok zor hissediyorum. Bileğimi acıtıyor girerken ya.
Alışacaksın abi. Nasıl bu diğerine göre?
Daha iyi.
Değil mi?
Hı hı.
Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum. Şu kayak botla alakalı bir bilgi verir misin? Ya nasıl olması gerekiyor? Ne olmak gerekiyor?
Allah ben bot kayıyor. Ben bundan yanlış bilgi vermeyeyim.
Ver vergisin, bir bilgi vergisin, bilgi bilgidir ya. Önden sıkacak mı? Ayağa kalkınca kayacak mı? Nasıl olacak? Yandan sıkacak mı?
Abi klipsleri tamamen sıkmanız gerekiyor.
Klipsleri tamamen sıkacağız. Bir de ayağımıza oturacak.
Ayağınıza oturur şekilde.
Ayakkabı gibi mi olacak yoksa biraz sıkması mı lazım tamamen?
Ya biraz önde ayak boşluk olması lazım parmak uçlarında çünkü sıcak tutması için.
Emre!
Eğer tam denk gelirse üşüme yapar.
Çok sık olmayacak yani. Tamam. Güzel bir bilgi verdin.
Ben de pek sanmıyorum.
Başlamadan sen şu an boştaysan şu DM falan bitir, post paylaştın. Bütün her şeyi sıfırla.
Bu gözlüğü kimden aldın? Bülent Ersoy'dan mı? He?
Murat Ökşen aldım.
Murat Övünç mü? Ha, aynen doğru.
Tamam.
Neşeyle inatla.
Bunu da açıyorsun.
Sezer sus bir dakika ya.
Bunu da açtın ya abi.
Tamam.
Şu dili şöyle yapıyorsun.
Çekiyorsun. Tamam. Eyvallah.
Bu kadar.
Tamam, teşekkür ederim. Evet, şimdi kayak takımımızı ayarlıyoruz. Bunu neye göre ayarlıyoruz kilomuzun?
10 kilo ya da 15 kilo aşağıya ayarlıyoruz. Hani düştüğünüz zaman ayağınızdan atması için.
Aynen öyle. Evet, ScSarvin geldi şu anda. Kayak takımıyla beraber.
Sen niye milletin içine karışıyorsun ki?
Abi işi öğrenmeye, öğretmeye çalışıyorum. Takipçilerim merak ediyor şu anda
Bir dakika abi.
Ha sen takipçilerine yardımcı oluyorsun.
ne yaptığımı. Tabii. Burada tornavidanın boyu, kilogram her şey çok önemli.
Şimdi tamam. Onu ayarlayacağım şimdi.
Şu anda kaymaya çalışıyoruz. Kaymadan önce teleferik fiyatlarıyla alakalı size bilgilendirmek istedim.
150 kişiyi geçtik ya.
150 kişiyi geçtik.
50 çıkış alacağız. 1200 TL.
50 çıkış alacağız. 1200 TL.
2 gün kayarız herhalde diye düşünüyorum yani.
Kayarız. 50 defa kayarız. Kaymayı severim bilirsin Sezer. 50 defa kayarım.
Bakalım.
Bir seferde.
Sevdirebilecek miyiz sana kaymayı?
Aynen öyle. Tek seferde 50 defa kayabilir misin Sezer?
Tek seferde yok. Tek seferde 2 güne yaparım onu.
2 günde. Tamam.
Aha.
Ben de aynı öyle.
Hiç evden çıkmam.
Adamsın.
4 tane 50'lik.
Kartlar kişi özel, bilginiz olsun.
4 tane 50'lik.
Tamam. Ödemeyi bir karttan mı alacağım?
5 tane ya. Evet.
Efendim?
Ödemeyi tek bir karttan mı alacağım?
Ha, sen gerçek.
Ödemeyi tek karttan alacaksınız. Bir saniye.
Ben ayrı alacağım.
4 tane 50'lik doğru mu?
Doğru.
4800 TL.
Buna binemeyiz. Buna binemeyiz. Bunu geç.
Aa, bu ayağım.
Bacaklarını böyle yap. Aman aman. Toprak atıyor.
Tamam abi. Seninkileri ver.
Tamam.
Ha bastım.
Ulan kayağının da malzemesinin de taşı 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 bitmeden nasıl satayım ya. Bu nedir? Bunu taşı, bunu taşı, bunu taşı, mahvoldum ya. Kayak mayak yapmıyorum ha. Kayak merkezine gelip sadece video çekmek.
Manyak ettiniz kendinizi ya.
Hanginiz bağırıyor böyle? Ben yapmıyorum.